Selam arkadaşlar, ben Alper. Bu dersimizin konusu Gauss yasası. Şimdi bir önceki derslerimizde yük dağılımları için elektrik alanları bulmuştuk. Daha önceki derslerde de işte yükler noktasal dağılım gösterdiğinde elektrik alanı bulmuştuk. Ve aslında esasında elektrostatiğin iki tane hatta tek bir temel kurala göre şekilleneceğini gösterdik. Yani yüklerin oluşturacakları elektrik alanlar süperpozisyon ilkesine uyarlar ve bu ilkeden yararlanarak çeşitli yük dağılımları için elektrik alan hesap edilebilir. Zaten elektrostatiğin genel amacı yük dağılımları için elektrik alanları hesap etmekti. Statik yük dağılımları için. Artık bundan sonra yapacağımız işler bu elektrik alanları daha kolay hesap etme yollarından ibaret. Aslında Gauss yasası da yüklerin simetrik dağılımından yararlanarak elektrik alanı daha kolay bir biçimde hesap etmenin bir yolu. Şimdi aslında Gauss yasası elektrik alanları işte elektrik akısı üzerinden göstermenin bir yolu olduğundan önce bir vektör alanının akısı ne demek? Onu bir özümsemeye çalışalım. Ondan sonra elektrik alanları için bunu genişletebiliriz. Örneğin burada bir V elektrik alanı var. Burada bir S yüzeyi var. Bu V vektör alanının elektrik alanı dedim, pardon. Burada bir V vektör alanı. Burada V vektör alanının akısı, şu S yüzeyi üzerinden akısı V vektör alanının S yüzeyi üzerinden yüzey integralidir. Yani biz akıyı phi ile gösterirsek şöyle phi şöyle iki katlı integral olacak. Yani S yüzeyi üzerinden V vektör alanı çarpı N yüzey normali çarpı ds yüzey diferansiyeli. Bu V vektör alanın akısıdır. Şimdi burada neden V skaler çarpım N yüzey normali yaptım? Aslında şöyle. Şimdi burada örneğin biraz şey gösterilmiş. V vektör alanının yüzeye dik olduğu gösterilmiş. Ancak şöyle, yani V vektör alanı ile N yüzey normali her zaman aradaki açı sıfır olmayabilir. Yani V vektör alanı her zaman ds yüzey diferansiyeline dik olmayabilir. Örneğin buradaki gibi bir alfa açısı yapıyor olabilir. Şimdi alfa açısı yapıyorsa bu V vektör alanının N yüzey normali üzerindeki bileşeni nedir? V skaler çarpım N'dir. Yani bu V'nin n yönündeki bileşeni demektir. Nihai olarak V'nin n yönündeki bileşeni yüzey dik bileşeni olduğu için bu şekilde yazabiliriz. Bu V vektör alanının S yüzeyi üzerinden akısıdır. Şimdi fiziksel olarak ne manaya gelir? Örneğin burada V şeyse, bir hız alanıysa, akan bir vektör alanı, örneğin bir hız alanıysa, su moleküllerinin hız alanıysa, burada S yüzeyinden birim zamanda geçen su miktarını verecektir. Ancak illa böyle bir fiziksel anlam olmasa gerek yok. Örneğin elektrik alanlar akmayan bir vektör alanıdır ama elektrik alanında akısı bulunabilir.
O yüzden biz şimdi daha çok elektrik alanı akısı ile ilgileneceğimiz için ona dönüş yapalım. Şimdi şöyle örneğin şurada Q1 noktasal yükü var. Şu Q1 noktasal yükünü şöyle R yarıçaplı bir küresel yüzey üzerinden kaplandığını varsayalım. Yani bu R yarıçaplı bir yüzey. Bu yüzeyin merkezinde bir Q1 yükü var. Bu Q1 yükünün oluşturucu elektrik alanın şu küresel yüzey üzerinden yüzey integralini hesap etmeye çalışalım. Bu ne demektir aslında? Q vektör alanı oluşturduğu Q yükünün oluşturacağı elektrik alanının akısıdır, değil mi? Q burada noktasal yüktür. Noktasal yükün oluşturacağı elektrik alanı zaten biliyoruz. Biz elektrik alanı akısını şöyle yazalım bir. Phi E diyelim buna. Phi E nedir? Şöyle S yüzeyi üzerinden integral. Burada S yüzeyi kapalı bir yüzeydir. Yani küresel yüzey olduğu için buradaki yüzey, yani buradaki yüzey gördüğünüz gibi küresel bir yüzey. Ve Q yükünü ne yapıyor? Kapsıyor tamamını. O yüzden kapalı bir yüzey. Burada şu işaret kapalılığı gösteriyor. Yüzeyin kapalı olduğunu gösteriyor. Ne olacaktır? E vektör alanının, yani elektrik alanının S yüzeyi üzerinden integral olacaktır. Şimdi burada ds yüzey diferansiyeli. Ben yüzey diferansiyelini küresel koordinatlarda yazıyorum. Küresel koordinatlardaki yüzey diferansiyeli ifadesi r kare sinüs theta d theta d phi'dir. Burada küresel koordinatlardaki elemanlar r, küresel koordinat değişkenleri yani r, theta, phi'dir. Burada r 0 ile sonsuz arasında değişmekte. Theta 0 ile pi arasında değişmekte. Phi de 0 ile 2 pi arasında değişmekte. Şimdi dilerseniz bu hesabı yapmaya çalışalım. Şimdi burada E elektrik alanı gördüğünüz gibi Q noktasal yükün oluşturacağı elektrik alanı olduğu için noktasal yükün oluşturacağı elektrik alanının bağıntısını zaten ben biliyorum. O yüzden hemen yazalım. Şöyle bu iki katlı integral, yüzey integrali. Şöyle. Burada değişkenler ne? Ben R yarıçapı sabit olduğu için şöyle bu yüzeyin R yarıçapı sabit olacağı için R burada sabit. O yüzden değişkenler burada yalnızca theta ve phi değişkenleri. Theta buradan sıfırdan pi'ye değişiyor. Phi de sıfırdan 2 pi'ye değişiyor.
Yazalım. Elektrik alanı ifadesi 1 bölü 4 pi E0 çarpı Q1 elektrik alanı kaynağı R kare, şöyle R kare, çünkü şöyle burada elektrik alanın yüzey olan uzaklığı R kadar ve yönü de hangi yönde olacak? R birim vektör yönünde olacak. Aynı şekilde burada yüzey normali şurada gördüğünüz gibi diferansiyel yüzey elemanı aldım burada. Bu DS kadar. Bu DS'in yüzey normali de görüldüğü gibi şöyle R şapka yönünde olacaktır. Onu da göstermiş olayım. Yani elektrik alan R birim vektörü yönünde. Aynı şekilde yüzey normali R birim vektörü. Değil mi arkadaşlar? Burada yüzey diferansiyelini yazıyorum. Yüzey diferansiyelinin ifadesi şurada görüldüğü gibi R kare sinüs theta d theta d phi kadar. Şurada bunlar aynı yöndeki birim vektörlerin çarpımı. O yüzden 1 olacaktır bu ifade. Şöyle yazıyorum. 0'dan 2pi'ye 0'dan pi'ye 1 bölü 4 pi E0 çarpı Q1. Burada görüldüğü üzere R kare ile R kare birbirini sadeleştireceği için nihai sonuç sinüs theta d theta d phi olacaktır. Burada Q1 sabit, D 4 pi S0 da sabit. Bunları direkt integrasyon dışına atayım. Bunlar integrasyon sabitleri. Şimdi buradan 0'dan 2pi'ye, buradan 0'dan pi'ye sinüs theta d theta d phi. Ben burada direkt integrali şurada d phi alayım. D phi 0 2 pi arasında değişeceği için direkt buradan sonuç 2 pi olacaktır. Şöyle Q1 bölü 4 pi E0 çarpı 2 pi. Şurada phi'ye göre olan integrali aldım. Ne kaldı geriye? 0'dan pi'ye sinüs theta d theta kaldı. Buradan Q1 bölü 2 E0 oldu burası. Burası Q1 bölü 2 E0 oldu. Neyin türevi sinüs teta'dır? Kosinüs eksi kosinüs teta'nın eksi kosinüs teta sıfırdan pi'ye. Eksiden kurtulmak için integrasyon sınırlarını değiştireyim. Q1 bölü 2 0. Şöyle ne olacaktır? Kosinüs teta pi şurası 0 olacaktır. İntegrasyon sınırlarını yerine koyduğum zaman Q1 bölü E0 çarpı şöyle parantez alayım. Kosinüs 0 eksi kosinüs pi Şurası kosinüs 0 1'dir. Kosinüs pi de eksi 1'dir. Eksi eksi artı yapacaktır. Bu sonuç şurası komple 2 çıkacaktır. Şurada 2'yi koymayı unutmuşum. İkiler birbirine nötrleyecektir ve nihai sonuç. Şöyle aşağı ineyim. Nihai sonuç Q1 bölü S0 olacaktır. Şimdi tamam, güzel. Şimdi şöyle düşündüğünüzde bu sonuç mantıklı mı? Yani ben burada buldum sonucu. E elektrik akısını buldum. E elektrik akısının değeri yalnızca yükün değerine ve bu boş yüzeyin dielektrik geçirgenliğine bağlı. Yani R'den bağımsız. Yani şurada seçeceğim benim yüzey, seçeceğim yüzeyin yarıçapı ne olursa olsun burada Q1 yükünü oluşturucu elektrik alanı değeri, yani Q1 yükün oluşturucu elektrik alanının bu yüzey üzerinin akısı değişmeyecek. R yarıçapı ne alırsanız alın. Bu önemli bir sonuç. Peki bu neden böyle olabilir? Aslında biz bunu sezgisel olarak anlayabiliriz. Neden? İki türlü düşünebiliriz. Şöyle düşünebiliriz. Eğer burada görüldüğü üzere elektrik alanını tasvir iki şekilde bir görüntü, iki şekilde tasvir edebiliyorduk. Birincisi elektrik alan çizgileri tasvir edebiliyorduk. Elektrik alan Q yükün lineer bağımlı olduğu için elektrik alan çizgilerinin sıklığıyla ölçüyorduk elektrik alanı. Yani örneğin burada Q yükünden 8 adet şey çıkmış, elektrik alan çizgisi çıkmış. 2 Q yükünden işte 16 adet elektrik alan çizgisi çıkacaktı. Sonuçta R yarıçapı ne olursa olsun buradaki yüzeyi aynı sayıda elektrik alan çizgisi sayısı keseceği için ve bir elektrik alan akısı vektör alanın yoğunluğuyla orantılı olacağı için aslında R yarıçapını ne seçerseniz seçin elektrik akısının değeri değişmeyecektir. Veya şöyle düşünebiliriz. Görüldüğü üzere burada da görüleceğiniz üzere yüzey diferansiyeli R ile R'nin karesiyle doğru orantılı. Fakat elektrik alan R'nin karesiyle ters orantılı. Görüldüğü üzere burada elektrik alan boyu R'nin elektrik alan şiddeti R'nin karesiyle ters orantılı. Bu sebeple R kare ile ters orantılı, öteki R kare ile doğru orantılı. Bu R kare ile bağımlılık birbirini nötrleyeceği için nihai olarak elektrik alanı şiddeti, elektrik alanın akısı ne olacaktır? Aslında R'den bağımsız olacaktır. Bu aslında hiç işlem yapmadan da seçilebilir ve görüldüğü üzere yalnızca Q1 yükünün değerine bağlı olacaktır. Çünkü elektrik alan Q yüküne lineer bağımlıdır. Eğer Q yükü ne kadar yüksek olursa elektrik alan şiddeti o kadar çok olacaktır. Elektrik alan şiddeti ne kadar çok olursa da akı da o kadar fazla olacaktır. Şimdi sonucu biraz daha genişletmeye çalışalım. Örneğin bu şöyle Q1 yükünün oluşturucu E1 olsun bu. E1 akısı olsun. O da neydi? S yüzeyi üzerinden de E'nin Hatta şuna R şapka diyelim. Çünkü yüzey normali R şapka yönünde. DS bunun nihai sonucu Q1 bölü S0'dı. Şimdi burada biz yalnızca Q1 yükü için yaptık. Örneğin bu yüzey içerisinde, kapalı yüzey içerisinde şöyle burada mesela Q2 yükü bulunabilirdi. Burada Q3 yükü bulunabilirdi. Burada Q4 yükü bulunabilirdi. Aslında ben Q1, Q2, Q3, Q4 yükleri için de aynı sonucu bulacaktım. Yani şöyle şuna phi E2 diyeyim. Aynı S yüzeyi üzerine alıyorum bu integrali. Ne olacaktır? Q1 yükünün oluşturacağı elektrik alanı E1 olsun. Q2 noktasal yükünün oluşturacağı elektrik alanı da E2 olur. Bu da burada da birim vektör R şapka yönünde. Bu da DS. Bunun sonucu ne olacaktır? Q2 olacaktır. Q2 bölü S0 olacaktır. Bu da mesela Q3 yükünün oluşturacağı Q3 yükün akısı olsun bu da. Q3 yükün akısı. Bu da S yüzeyi üzerinden. Bu da ne olacaktır? Q3 nokta yükün oluşturacağı elektrik alan E3 olacak. R şapka yönünde. DS. Bu da Q3 bölü S0 olacaktır. Toplam akı ne olacaktır? Tüm bu yüklerin, artık burada n tane yük de olabilir. Fark etmez. Ben sadece 3 tane yük için yaptım. Toplam akı ne olacaktır? Her bir akının toplamı olacaktır. Neden? Çünkü elektrik alan nasıl toplanabilir ilkesine uyuyorsa akı da toplanabilir ilkesine uyacaktır. Çünkü elektrik alan toplanabilir ilkesine uyar. Ne olacaktır? Phi E1 artı phi E2 artı phi E3 olacaktır. Buna ne olacaktır? 1 bölü S0 çarpı Q1 artı Q2 artı Q3 olacaktır. Şimdi biz bu sonucu şöyle düşünebiliriz. Bir elektrik alanının akısı phi E şöyle kapalı bir S yüzeyi üzerinden toplam elektrik alanın o yüzey üzerinden akısı, değil mi? Toplam yüzey üzerinden akısıdır. O da ne eşittir? Yüzeyin çevrelediği toplam yük, yani Q iç, Q toplam da diyebiliriz. O da işte Q toplam diyelim. QT diyelim buna. Bölü S0'dır. Tamam. Yani nihai sonuç budur. Yani bir elektrik alanının bir R yüzeyi üzerinden, R küresel yüzeyi üzerinden akısı R küresel yüzeyin topladığı toplam yük, çevrelediği toplam yük miktarı bölü S0'dır. Şimdi birkaç çıkarımda daha bulunmaya çalışalım. Şimdi biz az evvel elektrik alanı bulurken Elektrik alan ile yüzeyin normal vektör arasındaki açının sıfır olduğunu varsaymıştık. Yani elektrik alanın yüzeye dik olduğunu varsaymıştık. Fakat burada yüzeyimiz burada görüldüğü üzere eğri olabilir. Değil mi? Şimdi yüzey eğri olduğunda ben bu aynı sonucu bulabilir miyim? Şimdi bunu düşünmeye çalışalım. Şimdi görüldüğü üzere burada S yüzeyi var. Yüzey eğrildiği zaman ne olacaktır? Bu diferansiyel yüzey elemanı teta açısı kadar değişecektir, değil mi? Yani teta açısı kadar eğrilecektir. Şimdi ilk durumda neydi? Elektrik alanla yüzey normal arasındaki açı sıfırdı. Şimdi burada yeni durumda elektrik alan, pardon, yüzey diferansiyeli yani ds ne olacaktır? Teta açısı kadar kayacaktır ve yeni yüzey elemanım ds üssü olacaktır. Değil mi? Şimdi şöyle bu nasıl oluyor? Önce şunu gösterelim. Şu D, şuna d phi diyelim. Örneğin elektrik alanı şu yüzey üzerine akısına d phi E diyeyim buna. Bu ne olacaktır? E çarpı N çarpı ds olacaktır. Şimdi burada E ile N arasındaki açı 0. Bu iç çarpım sonucu ne olacaktır? E'nin büyüklüğü çarpı N'nin büyüklüğü çarpı aradaki açının kosinüsü, kosinüs 0 çarpı ds olacaktır bu. Nihai olarak da bu sonuç elektrik alanının büyüklüğü çarpı ds olacaktır. Tamam. Eğer elektrik alan yüzeye dik olsaydı. Şimdi elektrik alanı ile ikinci durumda, yani yüzey şurada görüldüğü gibi, şu şekilde görüldüğü gibi böyle eğri büğrü olursa yüzey eğrilecek ve bu ds diferansiyel yüzey elemanı ile yeni oluşan ds diferansiyel yüzey elemanı arasında bir teta alfa açısı oluşacak. Şimdi bu durumda yüzey normali ile elektrik alanı arasında bir alfa açısı oluşacaktır. Değil mi? Ve şöyle ds üssü yüzey elemanı ile diferansiyel yüzey elemanı ile şu yatay diferansiyel yüzey elemanı arasındaki ilişki şu şekilde olacaktır. Bu ds üssü yüzey elemanının kosinüs bileşeni bu yatay bileşeni, yani bu ds'i verecektir. O zaman ds üssü çarpı kosinüs alfa eşittir ds olacaktır. Bu durumda ds nedir? Ds üssü nedir? Ds bölü kosinüs alfadır. Tamam. Şimdi bu durumda biz E'nin akısını hesaplamaya çalışalım. Şu diferansiyel yüzey üzerinin akısını hesaplamaya çalışalım. Şimdi ne olacaktır? D fi E eşittir. Ne olacaktır? E'nin pardon, şöyle şurayı sileyim. Yanlış yazdım. Şurayı siliyorum.
Evet. Ne olacaktır? E çarpı N yüzey normali çarpı ne olacaktır? DS olacaktır. Değil mi? Şimdi DS üssü olacaktır. Özür dilerim. Çünkü ben burada şu yeni yüzey DS yüzeyi üzerinden DS yüzeyi üzerinden DS üssü yüzeyi üzerinden yüzey integralini hesaplıyorum. Akıyı hesaplıyorum. O yüzden DS üssü olacaktır. Burada bu sonuç nedir? E hatta şu DF üssü diyelim buraya. Şu DS üssü yüzeyinden hesapladığım için akıyı. Ne olacaktır? E'nin büyüklüğü çarpı N'nin büyüklüğü çarpı aradaki açının kosinüsü, yani kosinüs alfa çarpı DS üssü olacaktır. Bu durumda N'nin büyüklüğü 1 çünkü zaten birim vektör. Birim vektör büyüklüğü bir birim olan vektördür. O yüzden burası 1 olacaktır. Nihai sonuç E elektrik alanının şiddeti çarpı kosinüs alfa çarpı DS üssü olacaktır. Ben DS üssü için ne bulmuştum? DS bölü kosinüs alfa bulmuştum. Sonrasında ne olacaktır? E'nin şiddeti çarpı kosinüs alfa çarpı DS bölü kosinüs alfa. Kosinüs alfalar birbirini götürürse ne olacaktır? E çarpı D S olacaktır. Sonuç olarak ne çıkacak? Şöyle yazayım bunu da. Şuraya yazayım. Yerden de tasavvur etmek için. D fi E eşittir D fi E'nin üstüne. Yani sonuç ne? Siz R yarıçaplı yüzey üzerinden alsanız da bu integrasyonu, integrali, herhangi bir eğri büğrü bir yüzey üzerinden de bu E'nin akısını hesaplamaya çalışsanız sonuç aynıdır. Yani elektrik alanının akısı yüzeyin şeklinden bağımsızdır. Aslında yine aynı bir mantık. Görüldüğü üzere sonuçta yüzey ne olursa olsun, yüzeyin şekli ne olursa olsun Q yükünün oluşturacağı toplam elektrik alan sabit olacağından, eşit elektrik alan çizgileri sayısı sabit olacağından bu yüzeyi kesen elektrik alan da sabit olacaktır ve nihai olarak elektrik akısının değeri değişmeyecektir. Değil mi? Ama bunu matematiksel olarak göstermemiz de bence güzel oldu. Şimdi biraz daha böyle bir ek bilgi olarak ne yapalım? Evet, tamam, bizim nihai sonucumuz bu. Şöyle fi E elektrik akısı kapalı bir yüzey üzerinden elektrik akısını alıyoruz yalnız. Yani burada kapalı, her zaman kapalı yüzey üzerinden alıyoruz. Bu mühim. Elektrik alan, toplam elektrik alan çarpı yüzey normali çarpı. Burada yüzey normali aldım. Yani R şapkayı almadım. Yani radyal yönden almadım. Çünkü dediğim gibi herhangi bir yüzey üzerine alınabilir bu integral. Çarpı ds eşittir Q iç, yani yüzeyin çevrelediği toplam yük miktarı bölü S0.
Şimdi tamam. Arkadaşlar şöyle. Bu yük dağılımı noktasal yüklerden oluşacak diye bir şey yok. Yani biz burada bu yüzey burada hacimsel bir yük dağılımını çevreliyor olabilir. Şöyle eğer hacimsel bir yük dağılımını çevreliyorsa bu yüzey. Şimdi biliyorsunuz diverjans teoremi. Şöyle iki katlı integral üzerinden göstereyim ben bunu. Toplam şöyle kapalı yüzey üzerinden. E'nin işte kapalı yüzey üzerinin akısı ds ne eşittir? Şöyle 3 katlı integral. Diverjans teoremini uyguluyorum şu an burada. Şöyle S kapalı yüzeyin çevrelediği hacim V kadar ve E'nin diverjansı çarpı delta V dV olacaktır. Diferansiyel V olacaktır. Yani bir yüzey, bir elektrik alanının akısı, kapalı bir yüzey üzerinin akısı o kapalı yüzeyin çevrelediği hacmi sınırlayan yüzey hacim üzerinden E'nin diverjansının integralidir. Tamam mı? Zaten şöyle diverjans aslında birim yüzeydeki akıdır zaten. Birim yüzeydeki akıdır. Birim hacimdeki akıdır. Birim hacimdeki akıyla siz delta V'yi diferansiyel hacimi çarparsanız diferansiyel akıyı bulursunuz. Diferansiyel akı elemanları toplamında toplam akıyı verecektir ki zaten bu elektrik alanının akısıdır. Yani diverjans teoremi özünde budur. Şimdi şöyle bu da ne eşitti? Q iç bölü S0'a eşitti. Şöyle ben dediğim gibi bu S kapalı yüzeyi hacimsel bir yük dağılımı sınırlıyor olsun. DQ hacimsel yük dağılımının diferansiyel bir elemanı, diferansiyel Q yükü. O da nedir? PV hacimsel yük yoğunluğu çarpı dV'dir. Ben toplam yükü bulmak istiyorsam ne yaparım? Şöyle yükü toplam, diferansiyel yükleri toplarım, toplam yükü oluştururum. Şimdi burada hacim üzerine integral alınacağı için 3 katlı integraldir bu. Kapalı tabii ki de. Çünkü zaten hacim kapalı olur. Ne olacaktır? Şöyle biraz daha temiz yazayım. Şöyle PV çarpı dV olacaktır. Bu da ne eşittir? Q içe eşit. Şimdi ben burada Q iç yerine şu ifade yazacak olursam eğer şöyle bu da ne olacaktır? PV yani Q iç yerine şu ifadeyi yazıyorum. Burada Q iç yerine bunu yazdığım zaman PV bölü S0 olacak burası. S0 direkt aşağı aldım. Çarpı dV olacaktır. Bu da neye eşit? 3 katlı integral içerisinde E'nin diverjansı çarpı dV olacaktır. Şu iki ifadeyi kıyas ettiğimizde eşitliğin sağlanması için ne olacaktır? E'nin diverjansı E'nin diverjansı PV bölü S0 olacaktır. Buna Gauss yasasının diferansiyel biçimi denir. Şu ifadeye de Gauss yasasının integral biçimi denir. Ve bu Maxwell denklemlerinin birincisidir. Şöyle aşağı ineyim. Ve bunun ana fikri şudur. Yani bu denklem bize neyi anlatır? Elektrik alan, herhangi bir vektör alanının diverjansı o vektör alanının kaynak ve kuyu noktaları bulmanın ölçüsüdür. Görüldüğü üzere burada kaynak elektrik alanının diverjansının aslında burada kaynağı elektrik yük yoğunluğudur. Yani bu ne demektir? Elektrik alanının kaynağı elektrik yükleridir. Bu sözel ifadeyi matematiksel bir biçimde ifade etmenin yolu bu denklemdir. Bu denklemle biz bu sözel ifadeyi betimlemiş oluruz. Şimdi aslında elektrik Gauss yasası ile alakalı söyleyeceklerim şeyler bu kadar. Gauss yasası ne işe yarar? Nerelerde kullanılır? Pratikteki karşılığı nedir? Bunu nasıl anlayabiliriz? Bunu örnek sorular çözerek anlayabiliriz. Bundan sonraki derslerimizde Gauss yasasının kullanımları ile ilgili pratik sorular çözeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.